Merhaba arkadaşlar, dört Eylül Pazar iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı taktik analiz ile oluşturduğum canlı müsabaka veya ideal oran kupon için kullanabileceğiniz futbol, banko maç, iddaa tahmin ve iddaa yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Saat on altıda İsveç Allsvenskan'da Häcken'le Degerfors karşı karşıya geliyor. Häcken lider durumda bulunuyor. yirmi karşılaşmada on üç galibiyet, beş beraber, iki mağlubiyet aldı. kırk sekiz gol attı, yirmi altı gol yedi, kırk dört puan topladı. Häcken'in form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Varnamo'yu dört birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Degerfors'un ligdeki durumuna baktığımızda oynadığı yirmi karşılaşmada dört galibiyet, üç beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. on sekiz gol attı, kırk bir gol yedi, on beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Sundsvall'ı üç birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on altıda İsveç Allsvenskan'da oynanacak olan Häcken Degerfors karşılaşması ile ilgili tahminim ilk golü ev sahibi takım atar. Saat on yedide Brezilya Serie A'da Flamengo ile Ceará karşı karşıya geliyor. Flamengo yirmi dört karşılaşmada on üç galibiyet, dört beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. otuz dokuz gol attı, yirmi gol yedi, kırk üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında Flamengo dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Botafogo'yu bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Ceará ise yirmi dört karşılaşmada beş galibiyet, on iki beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. yirmi üç gol attı, yirmi dört gol yedi, yirmi yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Atletico P R'la sıfır sıfır olarak golsüz berabere kaldı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol altı, bir tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat on yedide Brezilya Serie A'da oynanacak olan Flamengo Ceará karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat on yedide İzlanda Besta Deild Karla'da Vikingur Reykjavik'le Vestmannaeyjar karşı karşıya geliyor. Reykjavik on sekiz karşılaşmada on galibiyet, beş beraberlik, üç mağlubiyet aldı. kırk iki gol attı, yirmi sekiz gol yedi, otuz beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, dört beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda K A Akureyri'yi üç ikilik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise Vikingur Reykjavik son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı.
Vestmannaeyjar oynadığı on dokuz karşılaşmada dört galibiyet, altı beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. yirmi dokuz gol attı, otuz yedi gol yedi, on sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Stjarnan'ı üç birlik skorla Vestmannaeyjar yenmeyi başardı. Goller açısından ise son beş karşılaşmanın tamamını iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat on yedide İzlanda Besta değil Karla'da oynanacak olan Vikingur Reykjavik Vestmannaeyjar karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki deneyip başarımı kendiniz kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü gününe attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki iddaa tahminleri videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız, hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla bir kere beni de denemiş olursunuz. Tabii ki kimseyi buradan baskıya zorlayamam. Zorlayamayla da uğraşmayacağım. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan iletişim kurabilirler. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi yani banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt ortaya ve taraf gollerle kornerleri artı eksi bir estetik deneyebilirler. Canlı iddiada dakika on beşten sonra dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım tutma olasılığı yüzde doksan veya üzeri olan hava şartları kadro diziliş, geçmiş maçı özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, emek harcanmış ayrıcalıkla erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına veya açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko videolarının devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce maçların oranları düşmeden yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Saat on sekiz otuzda İsveç Allsvenskan'da A I K ile Sundsvall karşı karşıya geliyor. A I K oynadığı yirmi karşılaşmada on galibiyet, altı beraberlik, dört mağlubiyet aldı. otuz iki gol attı, yirmi altı gol yedi, otuz altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Hammarby ile iki ikilik skorla berabere kaldı. Goller açısından ise A I K son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Sundsvall ise yirmi karşılaşmada üç galibiyet, bir beraberlik, on altı mağlubiyet aldı, on dokuz gol attı, elli bir gol yedi, on puan topladı. Son beş karşılaşmasını kaybetti. Son karşılaşmasında deplasmanda Degerfors'a üç birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının tamamını iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat on sekiz otuzda İsveç Allsvenskan'da oynanacak olan A I K Sundsvall karşılaşması ile ilgili tahminim ilk golü ev sahibi takım atar. Saat on dokuz otuzda İspanya La Liga'da Villarreal ile Elche karşı karşıya geliyor. Villarreal'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarıyı dört bir önde kapattı. Hajduk Split karşılaşmasını dört iki kazanarak sonlandırmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten Getafe karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. İlk yarıyı bir sıfır önde bitirdiği Hajduk Split karşılaşmasını iki sıfır, ilk yarısı sıfır sıfır biten Atletico Madrid karşılaşmasını iki sıfır ve ilk yarısı sıfır sıfır biten Real Valladolid karşılaşmasını La Liga'da üç sıfır Villarreal deplasmanda kazanmıştı. Elche'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Real Sociedad'a bir sıfır mağlup olmuştu. İlk yarısı bir bir biten Almeria ile bir bir berabere kalmış ve ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi Ibiza'ya da yine bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise ilk yarı iki sıfır mağlup bitirdi Real Betis'e üç sıfır mağlup olmuş. İlk yarı iki sıfır önde bitirdiği La Nucia'ya ise üç sıfırlık skorla yenmeyi başarmıştı. Saat on dokuz otuzda İspanya La Liga'da oynayacak olan Villarreal Elche karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar.